Emir uyanmış. Günaydın. <laughs> Efe daha yeni kalkıyor. <laughs> De anlamadım, niye abinin örtüsü de sende Emir? Abin niye böyle yatıyor? Ha? Anneciğim? Efe, günaydın anne.
Vavaka.
Ne? Anlamadım ne dedin? Bir dakika bir bak. Efe, karpuza da sarılmış sabahın köründe, karpuz kafa. Çok yakışıklısın böyle. Ne dediğini anlamadım.
Vavaka.
Bak gözlerine bakayım bir dakika. Hemen kalkıyorsun. Önce bir damlanı damlatıyoruz.
Ben ne yaptım ben?
Günaydın annem sana da. Günaydın, sen de yeni uyandın. Efe, getiriyorum bir dakika, hemen önce bir şu gözünü temizleyelim, tamam mı?
Hı hı.
Anlaştık. Abiye pansuman yapacağız şimdi Emir.
Şimdi bana.
Sen, sen de bana yardımcı olur musun?
Yaptığında olur ben.
Teşekkür ederim annem.
Tamam.
Afiyet olsun. Ben de gidip ilaçları bulayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi okuyalım bakalım. Her güne şükreden bir kalp ile başlayalım. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. İlacımızı aldık. Şimdi aa, pamuğumu da almadık. Evet, hadi gidelim. Pamuğumuzu da alalım. Bir de bu da şurada dursun. Biraz da sıcak su. Sıcak susuz olmaz. Ne anneciğim?
Meditat oldu.
<laughs> İçme değil, içme suyu değil bu. Sen bitirdin, evet, bu senin. Bu da Efe'nin gözü için, tamam mı?
Sana gidiyor.
Evet, gözünü temizleyelim Efe'nin. Bak gördün mü, işte geliyor özel hareket Efe. Canım oğlum benim. Heh.
Annesi anam ayağımı bastı.
Tamam, şimdi abinin bir gözünü te...
Ayağımı bastım ki.
Bir şey olmaz.
Ayağımı
Efe gel anneciğim, önce bir gözlerini temizleyelim. Hadi. Efe hadi anneciğim dön. Sen bana bak yeter. Çek ellerini.
Bir dakika. Anne o ne, sen şeyi sıkmıyor muydun?
Ama hadi. Anne yok yok bir şey yok, ılık. Önce gözlerini temizlememiz lazım. Sıkma, aç gözünü. Aç gözünü. Babayı da uyandır. Teyzenler bekliyor oğlum. Kahvaltıya gideceğiz bugün, biliyorsun değil mi? Aç bakayım gözünü. İyice temizleyelim.
Bakayım, aç bakayım. Bayağı gözlerin kızarmış. Efe, bak sana diyor, ellerini her gün okuldayken yıka. Oğlum, ellerin pis pis sürme. Tamam mı? Çok önemli. Tırnaklarını güzelce hep keselim. Sen bana söyle ben fark etmezsem. Bunlar önemli anneciğim. Allah korusun, ne yaparsın?
Anne, ya ben aydın dedim.
Efendim. Tamam annem.
Soğuk vereceğiz. Sıcak su.
Evet anneciğim.
Efe'ye sıcak su vereceğiz.
Hı. Gel bakalım Efe. Efe. Şimdi. Hadi anneciğim, kaçmak yok. Bir damla damlatacağız. Efe şimdi bu tarafa bak.
Bir dakika. Hazırlanayım.
Tamam. Böyle mi hazırlanıyorsun? Şimdi Efe bu tarafa, o tarafa bak. Anneciğim hayır, aç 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 komple. Ha, o tarafa bak yeter. Gelmedi ki, kirpiğinde şu anda.
Geldi.
Hayır.
Bak.
Peki bu, bu tarafa bak. Ha, öyle dur. Anneciğim aç gözünü, aç gözünü. Aç. Bak, bak gitti. O kirpiğine geldi gene. Olmadı Efe, gözünü açman lazım. Aç gözünü bir de o tarafa bak. Bak o tarafa. Hah. O tarafa bak, hiç buna bakma. O tarafa aç gözünü komple. Aç gözünü komple. Aç gözünü komple. Aç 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 aç. Aç gözünü. Anneciğim gözünü açmazsan olmuyor ama Efe.
Anne benim sesim geldi.
Biliyorsun değil mi?
Geldi.
Gelmedi ama.
Anne sesim geldi.
Tamam geliyorum. Bekle.